İyi akşamlar değerli Ulusal Kanal izleyicileri. Asya'nın Sesi'nde bugün asıl meselemiz, aslında asıl konumuz İran'a yaptırımlar. Yaptırımlar beş Kasım'da devreye girecek. Amerika tarafından tek taraflı olarak. İran bu yaptırımlarla nasıl mücadele edecek? Aslında e, bunu araştırdık ve İran, e, Ulusal Kanal İran temsilcisi Yakup Aslan'ın özel bir haberi var. Şimdi ona bakacağız. İran'ın can damarı sayılan petrol ticaretine hedef alan yeni yaptırım kararını Ulusal Kanal'a değerlendiren Tehran Times Genel Yayın Yönetmeni Muhammed Gadiri, ambargonun başlamadan başarısız olduğu kanaatinde. Yaptırımların psikolojik bir savaş olarak niteleyen Gadiri, İran halkı yaptırımlara direnecek dedi.
و به خصوص شخص آقای دونالد ترامپ تقریبا از حدود پنج ماه پیش
Tahran Times Genel Yayın Yönetmeni Muhammed Gadiri, kırk yıldır yaptırımlara direnen bir ülkeyi yaptırımlarla dizginlemeye çalışmanın beyhude bir çaba olduğunu söyledi.
رو در راستای تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی ایران شروع کرد و
İranlı gazeteci, Tahran'ın yaptırımlar karşısında yeni ekonomik planlarının olduğuna dikkat çekti.
دولت ایالات متحده امریکا و به خصوص شخص آقای دونالد ترامپ تقریبا از حدود پنج ماه پیش یک فرایندی رو در راستای تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی ایران شروع کرد و مبنی بر اینکه بتونه ایران رو در حوزه اقتصادی دچار چالش بکنه.
Elbette İran'ın yaptırımlarla mücadele noktasında Avrupa Birliği ülkeleriyle devam ettirdiği diplomatik işbirliğinin yanı sıra önemli petrol alıcısı olan Çin, Hindistan ve Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ile de temasları sürmekte. Bununla birlikte ülke içerisinde yaptırımların olası etkilerini engellemek için yeni ekonomi programları geliştiriliyor.
İranlı gazeteci yeni dalga yaptırımların mevcut duruma fazla etkisi olmayacağını savunuyor.
جلوگیری و ایجاد محدودیت در صادرات جمهوری اسلامی ایران به ویژه در حوزه نفت و انرژی و محصولات پتروشیمی هست.
Yeni yaptırımların uygulanmasının hemen arifesinde iç piyasaların psikolojik anlamda etkilendiğini söyleyebiliriz. Yani şimdiden yaptırımların etkisini piyasalarda görüyoruz.
چیزی که خب طبیعتاً همه می‌دونن و اون هم این هست که ایران اتکای زیادی بر حوزه در واقع فروش نفت و فروش محصولات پتروشیمی داره.
Geçtiğimiz iki ay içerisinde dolardaki artış bunun bir örneği oldu. Buna karşılık hükümet gerçekleştirdiği kabine değişiklikleriyle yaptırımların iç piyasaya etkisini kontrol altına almaya çalıştı.
در این رابطه دولت جمهوری اسلامی ایران از مدت‌ها پیش برنامه‌ریزی‌هایی رو کرده برای مقابله با این تحریم‌های ظالمانه و هم در حوزه دیپلماسی و در واقع ارتباط گرفتن با کشورهای همکار مثل کشورهایی که در حوزه اتحادیه اروپا قرار دارن یا کشورهای مثل
Bunda da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Uzmanlar beş Kasım tarihinde başlayacak yaptırımların İran ekonomisine düşünüldüğü kadar zarar vermeyeceğini söylemekte. Çünkü ilk yaptırım paketinde İran ekonomisi başarılı bir sınav verdi. Bu anlamda ikinci yaptırım paketinin İran için bir anlamı bulunmamakta.
İran petrolünün küresel pazar payı yaptırımların can alıcı noktasını oluşturuyor.
هم در حوزه دیپلماسی و در واقع ارتباط گرفتن با کشورهای همکار مثل کشورهایی که در حوزه اتحادیه اروپا قرار دارن یا کشورهای مثل هند، چین و کره جنوبی که جزو مهمترین مشتریان خرید محصولات انرژی و پتروشیمی ایران هستند و هم در حوزه برنامه‌ریزی‌های اقتصادی داخلی که بتونه تکانه ها و در واقع اون چالش‌های احتمالی رو که ممکنه بر بازار داخلی ایران تاثیر منفی بذاره رو اون رو بتونن.
İran'ın petrol satışının sıfıra inmesi durumunda Suudi Arabistan Amerika'ya petrol piyasasındaki açığı kapatacağına dair söz vermişti. Ancak bunun başarılı olamayacağını görmekteyiz. Öncelikle küresel petrol pazarı İran olmadan ayakta kalabilecek durumda değil. Diğer yandan petrol fiyatlarındaki artışı Amerika kontrol edememekte. Bu da göstermektedir ki Amerika'nın İran karşıtı politikaları daha yolun başında başarısız olmuştur.
Kadiri, Amerika ile yürütülen psikolojik savaşta da yenileceğini vurguladı.
و به خصوص شخص آقای دونالد ترامپ تقریبا از حدود پنج ماه پیش یک فرایندی رو در راستای تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی ایران شروع کردن، مبنی بر اینکه بتونه ایران رو در حوزه اقتصادی دچار چالش بکنه.
Bizim yapmamız gereken Tahran'a karşı yürütülen psikolojik savaşla mücadele etmek. Çünkü onlar İran halkını etkileri altına almak istiyorlar. İçeride yaratılmak istenilen korku ortamında başarılı olurlarsa hedeflerine ulaşmışlar diyebiliriz. Ancak bu zamana kadarki geçen sürede de gördüğümüz gibi Amerika İran halkı üzerinde etkili olamamakta.
مهمترین نکته‌ای که در این رابطه حائز اهمیت هست این هست که رویکرد سختی رو که دولت امریکا علیه جمهوری اسلامی ایران اتخاذ کرده، در واقع تلاش برای
Özellikle İran'da İslam devrimi sonrası kutlanmaya başlanan küresel emperyalizmle mücadele günü dört Kasım tarihinde Amerika bir kez daha yenildiğini görecektir.
جلوگیری و ایجاد محدودیت در صادرات
İranlı gazeteci olası senaryoları şu şekilde özetledi.
جمهوری اسلامی ایران به ویژه در حوزه نفت و انرژی و محصولات پتروشیمی است.
İlk senaryo, yaptırımların hem toplum hem ekonomi üzerinde istenilen olumsuz etkiyi yaratması.
چیزی که خب طبیعتاً همه می‌دونن و اون همین هست که ایران اتکای زیادی بر حوزه در واقع فروش نفت و فروش محصولات پتروشیمی داره.
Elbette İran halkı uzun yıllar yaptırımları ve baskıyı tecrübe etmiş bir millet olarak son yaptırımlar karşısında yine direnmeyi seçecektir.
در این رابطه دولت جمهوری اسلامی ایران از مدت‌ها پیش برنامه‌ریزی‌هایی رو کرده برای مقابله با این تحریم‌های ظالمانه و هم در حوزه دیپلماسی و در واقع ارتباط گرفتن با کشورهای همکار مثل کشورهایی که در حوزه اتحادیه اروپا قرار دارن یا کشورهای مثل هند، چین و کره جنوبی که جزو مهمترین مشتریان خرید محصولات.
Diğer bir senaryo ise Amerika tarafından başlatılan yaptırımların Avrupalı dostlarınca etkisizleştirilmesi olduğunu görüyoruz. Elbette bu ülkelerin her alanda İran'ın yanında olduklarını söyleyemeyiz ancak Amerika tarafından başlatılan yaptırımların Avrupa Birliği ile İran arasındaki ortak ekonomik paydalar düşünüldüğünde başarılı olması çok zayıf bir ihtimal.
Hafta başında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla dünya liderleri de tebrik mesajları gönderdi. Özellikle Asya'dan Rusya, Azerbaycan ve Pakistan liderleri Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayımladı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan beşinci yıl dönümünde dünya liderleri de Türkiye'ye kutlama mesajları gönderdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a tebrik telgrafı gönderdi. Putin, iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin Cumhuriyet'in ilk yıllarında başladığını vurguladı. Tüm Avrasya'nın çıkarları için bölgesel ve uluslararası meselelerde Ankara ve Moskova'nın işbirliğini sürdürdüğünü kaydetti.
Конечно, наши военные ведут героическую борьбу.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kutlama mesajı gönderdi. Aliyev, bugünün Türkiye'sinin dünyanın öncü ülkeleri arasında yer aldığını belirtti. Türkiye-Azerbaycan dostluk ve kardeşliğinin ve stratejik ortaklığımızın bundan sonra da başarılarımızın ana faktörü olacağına inanıyorum ifadesini kullandı.
Pakistan Başbakanı İmran Han da tebrik mesajı yayımladı. Han mesajında Türkiye'nin son dönemde uluslararası arenada üstlendiği rolün Pakistan'a mutluluk verdiğini belirtti. Kurtuluş Savaşı'nda Hint alt kıta Müslümanlarının Türk halkına verdiği desteğe de değindi Han. Atalarımızın, Türk kardeşlerimizin ulusal mücadelesinde onların yanında olması bizim için büyük bir gurur değerlendirmesinde bulundu. Çin'in en önemli gazetelerinden Global Times'ta Türkiye'nin Çin Büyükelçisi'nin yirmi dokuz Ekim yazısı yayımlandı. Büyükelçi Abdülkadir Emin Önen yazısında Amerika'ya karşı Çin'le Türkiye'nin benzer konumda olduğunu vurguladı.
Türkiye'nin Çin Büyükelçisi Abdülkadir Emin Önen, Çin'in önde gelen gazetelerinden Global Times'ta yirmi dokuz Ekim'le ilgili yazı kaleme aldı.
Bugün yirmi dokuz Ekim, Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nı takiben batılı emperyalist ülkeler tarafından işgal edilen Türkiye, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Kurtuluş Savaşı vererek batılı işgalcileri kendi topraklarından kovdu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti resmen ilan edildi ve böylece binlerce yıllık kültür ve yönetim geleneğine sahip Türk milletini sonsuza taşıyacak olan ülkemiz kuruldu.
Thanks to its strategic location along the belt.
Önen, yazısında Çin'le Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika ile Türkiye arasındaki ticaret savaşlarına da değindi.
Türkiye ve Çin'in ortak kaderi sadece kuşak ve yol girişimi ve diğer ortak projelerle sınırlı değil. Ülkelerimize karşı ekonomik tehditlerde de benzerlikler gözlemliyoruz. A B D'nin ekonomik tehditleriyle bir ticaret savaşının içine çekilen Çin gibi Türkiye de A B D ile bir ticaret savaşına zorlandı. Bu savaşın en son örneği serbest piyasadaki rekabet koşullarından uzaklaşan A B D yönetimi tarafından Türk çelik sektörüne karşı kotaların ilan edilmesi. Ancak Çin Halk Cumhuriyeti gibi ticaret savaşlarına ve ekonomik tehditlere rağmen Türkiye, serbest piyasa ekonomisinin sürdürülmesini uluslararası koşullar altında ve adil şartlar altında küreselleşmeyi savunmaya devam ediyor.
Evet, Asya kıtasından yirmi dokuz Ekim mesajlarını vermeden geçmek olmazdı. Şimdi Suriye'deki gelişmelere bakacağız. Rus Savunma Bakanlığı Suriye hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Sözcü Konashenkov, Türkiye sayesinde İdlib'de ateşkese büyük ölçüde uyulduğunu belirtti. Amerika'yı da eleştirdi Konashenkov. Koalisyon bombardımanıyla Rakka'nın haritadan silindiğini söyledi.
Suriye'de teröristler kışkırtma hazırlığında dünya kamuoyunun beyaz miğferler olarak tanıdığı ajan provokatör grubun İdlib'de kimyasal gazla saldırı yapıp suçu Suriye devletine atacağı konusunda Rusya devleti uyarıda bulundu.
Rus Savunma Bakanlığı Sözcüsü General Igor Konashenkov düzenlediği basın toplantısında Suriye konusunda önemli açıklamalarda bulundu.
четыре тысячи триста двенадцать единиц техники гражданского назначения. Российский центр примирения враждующих сторон располагает информацией о том,
Konashenkov aldıkları istihbarata göre Türkistan İslam Partisi adlı terörist grup yirmi yedi Ekim'de İdlib'in güneyindeki Marat el Numan'da yirmi konteyner kolerini beyaz miğferlere teslim etti.
демилитаризованной зоне в провинции Идлиб
Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre beyaz miğferler psikolojik savaş malzemesi olarak kullanmak üzere çekecekleri filmlerde oynamaları için yerel halkı gıda yardımıyla kandırmaya çalışıyor. Rus sözcü İdlib'le ilgili gelişmeleri değerlendirirken Türkiye'yi de yakından ilgilendiren açıklamalarda bulundu.
организовать провокации с использованием отравляющих веществ для обвинения правительственных войск в применении химического оружия против местного населения.
on yedi Eylül iki bin on sekizde Rusya ile Türkiye arasında yapılan İdlib'de silahtan arındırılmış tampon bölge anlaşması Suriye'deki durumun normalleşmesi için önemli.
Но двадцать седьмого октября террористы Исламской партии Туркестан перебросили из непосредственной близости демилитаризованной зоне в провинции Идлиб переброшены и разоружены шесть специальных машин с радиационной химией.
Türkiye'nin anlaşma gereği üzerine düşenleri yerine getirmeye çalıştığını görüyoruz. Anlaşmanın ihlal edildiği vakalardaki azalma bunu kanıtlıyor. Eylül'de yedi yüz yetmiş üç vaka rapor edilmişken Ekim'de bu sayı yüz doksan yedi.
На юго-западе Сирийской Арабской Республики, благодаря выводу непримиримых
otuz bir tank, yirmi iki büyük arazi topu, yirmi üç havan topuyla birlikte iki bin dört yüz elliden fazla teröristin bölgeyi terk ettiğini belirten Konashenkov, Türkiye'nin çabaları sayesinde bunun sağlanabildiğinin altını çizdi.
Более того, американские военные уже не скрывая ведут интенсивную подготовку вооруженными фейками организации «Белой каски» организовать применение химического оружия против местного населения.
Ankara'nın İdlib mutabakatındaki tüm yükümlülüklerini yerine getirmediğini söyleyebiliriz. Ancak yine de Türkiye'nin bunun için çok çaba sarf ettiğine dikkat çekmek istiyoruz.
Российский центр примирения враждующих сторон.
Rus sözcü Konashenkov, Suriye'deki Amerikan varlığıyla ilgili de konuştu. Sadece geçen ay yüz yirmi sivilin öldüğü bilgisini paylaştı. Konashenkov, Rakka'da yaşanan trajedinin sorumlusunun Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçleri olduğunu ifade etti. Koalisyon bombardımanında şehrin neredeyse yeryüzünden silindiğini de sözlerine ekledi.
Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Ankara'da bir elçilik açma ve Türkiye'den insani yardım alma konusunda talepte bulundu. Türkiye'nin Güney Kore Büyükelçisi Ersin Erçin, Amerikan yaptırımları kalkmadan hiçbir şey yapamayız yanıtını verdi. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Ankara'da elçilik açmak istedi. Türkiye, Amerikan yaptırımları nedeniyle kabul etmedi. Türkiye'nin Güney Kore Büyükelçisi Ersin Erçin, geçen Mayıs ayında Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'ne gitti. Büyükelçi Erçin, Kuzey Kore Yüksek Halk Meclisi Başkanı Kim Yong-nam'la görüştü. Görüşmede Kim, Güney Kore ile birlikte Kuzey Kore'ye karşı savaşmasına rağmen Türkiye'yi artık düşman olarak görmediklerini söyledi. Kim ayrıca Kuzey Kore'nin Türkiye'de bir elçilik açması ve ekonomik işbirliğinin canlandırılması talebinde bulundu. Ancak Büyükelçi Ersin Erçin, Amerika'nın Kuzey Kore yaptırımları devam ettiği sürece Türkiye'nin hiçbir şey yapamayacağını söyledi. Ayrıca bunun öncesinde Güney Kore ile görüşmeleri gerektiğine dikkat çekti.
Türkiye birkaç yıl önce Kuzey Kore'ye seraları için pirinç ve teknik ekipman sağlamıştı. Ancak Amerika ve Güney Kore'nin yardımlar ihtiyacı olanlara değil orduya gidiyor uyarısından sonra bu yardım durdurulmuştu. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ile ilk teması Sofya Büyükelçiliği üzerinden Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek kurmuştu. Geçen ayda Kore'yi ziyaret eden Vatan Partisi heyeti ikili ilişkilerin iyileştirilmesine dönük karşılıklı fikir birliğine varmıştı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dönem başkanlığı Kasım ayında Çin'e geçti. Konseyde bu ay Suriye, Orta Doğu ve Bosna Hersek konularında oturumlar düzenlenecek.
Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Çin'in bir Kasım'dan itibaren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dönem başkanlığını resmen devralacağını açıkladı.
呃，根据我目前掌握的
Kang, Kasım ayının çalışma planı hakkında diğer Güvenlik Konseyi üyeleriyle müzakereyi sürdürdüklerini açıkladı. Güvenlik Konseyi dönem başkanlığı süresi bir ay. Lu Kang, bugün düzenlenen basın toplantısında Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun Kasım ayı gündeminin yoğun olduğunu kaydederek Suriye, Libya, Irak, Lübnan, Orta Doğu, Bosna Hersek konularında çeşitli oturumlar düzenleneceğini ifade etti. Çin çok taraflılığın artırılması ve Birleşmiş Milletler'in güçlendirilmesi için çaba harcayacak. Çin ayrıca Güvenlik Konseyi üyesi olmayan ülkelerle de etkileşimi artıracak, daha şeffaf bir dönem başkanlığı için çalışacak.
中方作为轮 值主席呢，呃，我们还考虑。
Çin'den bir kaza haberi vereceğiz. İşte otobüsün ne halde olduğunu görüyoruz. Sadece Çin'de değil her yerde yaşananlar aslında. Çin'de seyir halindeki bir otobüsteki kadın yolcu otobüsün sürücüsüyle kavga etti. Bu sırada otobüs kontrolden çıkıp nehre uçtu. Kazada on üç kişi hayatını kaybetti.
Çin'in güneybatısındaki Chongqing bölgesinde sürücü ve yolcunun kavgası on üç kişinin ölümüyle sonuçlanan trafik kazasına neden oldu. Çin'de seyir halindeki bir otobüste kadın yolcu inmek istediği durağı kaçırınca otobüs şoförüyle kavga etmeye başladı. Sürücünün yanında duran kadın yolcu şoföre cep telefonuyla vurmaya başladı. Şoförün de karşılık vermesiyle olay arbedeye dönüştü. Kavga nedeniyle kontrolden çıkan otobüs nehre uçtu. Çin polisi otobüste on beş kişinin bulunduğunu ve on üçünün cansız bedenine ulaşıldığını, iki kişinin ise hala kayıp olduğunu duyurdu. Kayıp yolcuları arama çalışmaları sürüyor.
Dünyanın en büyük heykeli Hindistan'da açıldı. yüz seksen iki metre uzunluğundaki heykel Hindistan'ın kurucu liderlerinden Sardar Vallabhbhai Patel'e adandı.
Hindistan'da bağımsızlık lideri Sardar Vallabhbhai Patel'in bronz heykelinin açılışı yapıldı. Demir Adam lakabıyla bilinen Patel için yapılan heykel Hindistan Başbakanı Narendra Modi tarafından açıldı. Hindistan'ın Gujarat eyaletindeki heykelin uzunluğu yüz seksen iki metre. Patel'in doğum gününde açılışı yapılan Birlik heykeli New York'taki Özgürlük heykelinin iki katı yüksekliğinde.
Twice the size of the Statue of Liberty.
Dünyanın en yüksek heykelinin yaklaşık dört yüz on milyon dolara mal olduğu söyleniyor. Ülkenin kurucu liderlerinden Patel'e ait heykelin çok sayıda turisti Hindistan'a çekmesi bekleniyor.
The Iron Man takes the tallest
Patel, Hindistan'ın Birleşik Krallığa karşı verdiği bağımsızlık mücadelesinde önemli bir rol oynamıştı.
Çin Sinema Haftası İzmir'de başladı. İlk Confucius filminin gösterimi yapıldı. Ulusal kanala özel açıklamalar yapan Çin Halk Cumhuriyeti İzmir, İzmir Başkonsolosu Liu Shengxian, Çin-Türkiye dostluğunun daha verimli meyveler vereceğini söyledi.
İzmir'de Çin rüzgarı esiyor. Çin Halk Cumhuriyeti İzmir Başkonsolosluğu, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Hezarfen Film Galeri'nin birlikte düzenlediği Çin Sinema Haftası başladı. Kültürler arası yakınlaşmayı sağlamanın hedeflendiği etkinlikte Çin sinemasından beş film bir araya getirildi. İlk film romantik komedi Pekin Operası ve Çin kültürünün önemli isimlerinden Konfüçyüs oldu. Çin Sinema Haftası açılış törenine İzmir Vali Yardımcısı Cemil Özgür Öneyi de katıldı.
Bu bağların güçlendirmesini önemsiyoruz. Bunun bir yolu da kültürden geçiyor. Ee, sinema sanatı da buna katkı sağlayacaktır.
Çin Halk Cumhuriyeti İzmir Başkonsolosu Liu Zhengxian etkinliğin hedefini ulusal kanala anlattı.
丝绸之路 的图图片展，那么大家 紧紧的通过古代的丝绸之路，把中国和土耳其的紧紧的联系。
Kültürel ve sanatsal etkinliklerle Çin ile Türkiye arasındaki ilişkiyi pekiştirmek istiyoruz.
在此呢，我也想再次代表总 领事馆，对我们伊兹密尔 市政府，包括 这个安塔利 亚市电影协会的呃 友情奉 献和 支持，表示衷心的感谢，使得我 们这次的电影周文 化活动得以成功的举办。
Çin sinemasından örnekleri göstermekten büyük mutluluk duyuyorum. Hedefimiz Çin kültürünün tanınması için iyi bir platform sağlamak. Çin ve Türkiye tarihi İpek Yolu'nun iki önemli ülkesidir. Çin-Türkiye dostluğunun daha verimli meyveler vereceğini ümit ediyoruz.
我也祝愿电影文化周活动得到。
otuz Ekim'de başlayan Çin Sinema Haftası kapsamındaki filmler iki Kasım'a kadar İzmir Mimarlık Merkezi'nde izlenebilecek.
很久没有梦见周公了。
Değerli izleyenler, hafta başından beri neler oldu, neler bitti? Kısa bir Asya turu yaptık. Haftaya Asya'nın Sesi'nde yeni bölümüyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.